Merhabalar, i-Yazılım'dan Özgür ben. Bugünkü videomuzda i-Yazılım paneli üzerinden nasıl manuel bir şekilde ürün yükleyebilirim bundan bahsedeceğim. Öncelikle ana sayfada bulunan ürünler sekmesine tıklıyoruz. Ardından bütün ürünlerimizin detaylarıyla beraber listelendiği sayfada yeni ürün girişi yazan alana yeni ürün için tıklıyorum. Ardından bu alan detaylı bir alan. Bu alanda detaylı bir şekilde giriş yapmak istediğim ürünün detaylarını girişini yapabilirim. Öncelikle ürünümün ismini belirliyorum. Ben şimdi test adında bir ürün oluşturuyorum. Bakın ürün kodu alanında random yani rastgele tanımlama yapabileceğiniz bir alan mevcut. Aynı şekilde barkodda da bunu yapabiliyorsunuz. Ardından burada marka seçimi yapıyorsunuz. Panelinizde bulunan markalardan herhangi birini seçiyorsunuz. Ben test markasında bu ürünü listelemek istiyorum. Kategori olarak da bu kategoride listeleyeceğim bir ürün olacak bu. Ardından açıklama kısmına geldiğimde açıklamasını yazıyorum ve kaydediyorum. Kaydettiğimde ürün 711 ID ile olacak şekilde bakın burada oluştu. ID numaraları bütün ürünlere benzersiz bir şekilde verilir. Aynı ID'ye farklı ürünü bir sistem hiçbir şekilde eklemez. Bunun devamında bu ürünün içerisine SEO bilgilerine manuel olarak buradan girebilirim. Fiyat ve kargo bir alanında da bütün fiyat detaylarını buradan girişini sağlayabilirim. İstersem ürünün bana alış maliyetini biliyorsam eğer 100 liralık bir ürün olsun bu alış maliyeti. Burada KDV hariç ve KDV dahil tutarını fiyat özetleri alanında görebiliyorsunuz. Bu ürünün piyasa fiyatı dediğimiz alan üstü çizili fiyat dediğimiz alandır. Bunun girişini yapmak istemiyorum. Satış fiyatı alanına geldiğimde ise ben bu ürünü sitemde 300 TL'ye satmak istiyorum. Bu şekilde burada da satış fiyatınızın KDV hariç ya da KDV dahil fiyatını görüntüleyebiliyorsunuz. Eğer B2B kullanıyorsanız yani bayilik modülünüz aktif ise bayi fiyatı alanlarında buradan manuel bir şekilde ekleyebilirsiniz. Bayilerinizi 1, 2, 3, 4 olarak 4 farklı fiyat grubunda neticelendiriyorsanız buradan fiyat girişlerini sağlayabilirsiniz. Eğer pazar yeri fiyatlarını manuel olarak yazmak istiyorsanız, örnek veriyorum bu ürünü Trendyol'da 450 TL'ye satmak istiyorsanız burada Trendyol fiyat etiketi alanına basabilirsiniz. Buradan manuel bir şekilde arttırma, yukarı yönlü azaltma ya da yüzde arttırma gibi işlemlerde hesap makinesi sayesinde sağlayabilirsiniz. Ardından stok varyant alanına geldiğimizde burada ürünümüzün genel stoklarını giriyorum. 100 adet stok olduğunu varsayıyorum ve resimlerini ekleyebiliyorum. Eğer bu ürün varyantlı bir ürün ise varyant alanında 3 çeşit varyant alanı mevcut. Diyelim ki bu bir giyim ürünü olsun. Renk ve beden varyantı bulunsun. Buraya başlıklarını yazıyorum. Ardından renk olarak satır ekleyerek buraya kırmızı diyorum. Burada açılan kutucuğa kırmızı renkteki ürünün resmini eklerseniz müşteriniz sitesinde kırmızı renkli varyantı seçtiğinde buraya eklemiş olduğunuz görsel karşısına çıkacaktır. Eğer beden varyantına da örnek olarak large bedeni ya da medium bedenine eklerseniz buraya da bir satır daha ekliyorum. Yeşil renk diyorum.
Bu sayede 100 adet genel stoğu olan iki renk ve iki farklı beden grubunda bir ürün yapmış oldum. Buradan bir stok listesi oluşturmam gerekecek. Otomatik bir şekilde 4 farklı varyant grubunda stok oluşturdu. Stok miktarlarına geldiğimde 100'e sabitlemek için hepsini 25'er adetten yazıyorum. Ardından barkodlarını rastgele oluşturuyorum. Eğer bu ürünün kırmızı large'ında normalde atıyorum 350 liraya satıyorduk bu ürünü. Özür dilerim, 450 liraya satıyorduk. Trendyol'da, sitemizde 350 liraya satıyorduk. Eğer 300 liralık bir ürün ise ve buna özel bir fiyat girmek istiyorsam buraya özel fiyat, kırmızı large bedeni seçildiğinde müşteri tarafından özel fiyattaki açık ve fiyatı 450 lira olacak şekilde belirleyebiliyorum. Ardından kaydettikten sonra ürünler sayfasında ürünün alış satış fiyatı, alış fiyatı, Trendyol fiyatı aktif bir şekilde gözükmektedir. Bu ve bunun gibi konularda sorun yaşarsanız destek sistemimiz üzerinden burada bulunan destek sistemi tuşuna basarak talep oluşturup en yakın sürede destek alabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür eder. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın dilerim.